Selam. Kanalımıza ve Niagara'ya hoş geldiniz. Bu videoda sizinle güncellemelerimizi paylaşacağız. Geçen yıldan beri doğru düzgün video paylaşmadık. Bakalım bu süreçte neler yaşadık. Onları biraz konuşalım istedik. Bizi ilk defa tanıyanlar için ben Senem, eşim Tolga ve kızımız Meleksu ile birlikte Kanada'nın Ontario eyaletinin Niagara Falls şehrinde yaşıyoruz. Niagara Falls şelalesiyle ünlü turistik küçük bir şehir. Toronto'ya uzaklığı 1 saat 15 dakika kadar. Biz burada yaşıyoruz ve bugün sizinle birazcık Falls'un kenarında yürüyüş yapacağız. Wow. Taşlar hep donmuş. <laughs> Meloş'un eldivenini yine unutmuşuz. Gökkuşağımız hep olur burada. Aşkım <laughs> burası buz tutmuş.
Böyle tutmuş bu sene.
<laughs> Aşkım bak çanağı kırarsın. Karışmam. <laughs> Wow. Ya burası var ya, her geldiğimde beni çok etkiliyor. Şu akışı bir 5 dakika izleseniz başınız dönüyor. <laughs> Kaç yıldır izliyorsun burayı?
Kaç yıldır? 2005'ten itibaren. Zaten şu otelde 8 sene izledim.
Pembesi de.
Aynen.
Ay düşeceğim. <laughs> <laughs> Annem!
Meloş. Bak. Meloş. Bak böyle burada.
<laughs> Ya senin de el sallayışını severim.
Ele çok büyümüş Meloş. Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır birbirimizden uzağız. Ama sonunda kavuştuk. Bu kadar uzun sürede neler yaptık? Bayağı bir çalıştım yazın ben. Bayağı bir etkinliklere katıldım. Etkinliklerden çok güzel kazandım. Şu anda kış, yine kapanma sürecine girdik. Kapandığımızdan dolayı fazla bir şey yapamıyorum. Ama bir yerimde açığım. Fazla müşteri gelmiyor ama Uber Eats, ne bileyim işte DoorDash falan böyle bir uygulamalar var burada. Oradan internetten sipariş alıyorum. Onlar kurtarıyor bizi yavaştan.
Biraz da ben bahsedeyim neler yaptığımdan. Eylül ayında okula başladım. Akademik İngilizce okuyorum şu an. İkinci level'dayım. Ocağın başında ikinci level'a başladım. Çok şükür. Toplamda 3 level okuyacağım. Yani yazında bir level daha okuyacağım. Ve bitireceğim akademik İngilizceyi. Akademik İngilizceyi bitirdiğimde herhangi bir bölüme giriş yapabileceğim. Siz geçen sene en son beni pastanede çalışırken bırakmıştınız. Ben 1,5-2 ay falan daha çalıştım orada. Ondan sonra işi bıraktım. Çünkü Tolga işe başlamıştı. Meloş'a da bakacak kimse yoktu. Meloş'umuzu kreşe yazdırdık sonrasında. Ve kreş sonunda çıktı. Ve şu anda kreşe gidiyor Meloş da. Evet, bina donmuş. Bugün çok kalabalık. Pazar olduğu için çok kalabalık. Ama bina donmuş. Aşırı üşüdük. <laughs> Ve Meloş'umuz çok ıslandı. Meloş! Ay annem. <laughs> O yüzden mecburen arabamıza döndük ve bir Gizoş'un Bizi kahveye çağırdı. Onlara gideceğiz şimdi. Ama bahsettiğimiz şeyler yarım kalmasın diye şimdi arabada da kalan kısımlarını çekeceğiz. Bizi Instagram'dan takip edenler zaten bu gelişmeleri yakından takip ettiler. Hepsini Instagram'dan paylaşmıştık.
Eylül başında ben ayrıyetten Uber'e başladım. Çünkü hot dog sezonu bitmişti. Uber'de de güzel kazandık. Allah'a bir şükür. Uber için de ayrıyetten bir araba almamız lazımdı. Ve 2015 bir Chevrolet Equinox aldık. Onunla Uber yapıyorum. İsterseniz bu arabayı nasıl aldık, nasıl bir süreçten geçtik, aylık ne kadar ödüyoruz, arabanın fiyatı ne kadar, detaylı bir video çekip gösterebiliriz.
Bizden bu yıllık bu kadar.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
Bye.